Tamamdır abicim, burası hazır. Hayal hazır mıyız? Hazırız hazırız, süper süper. Burası tamamsa çok iyi olacak o zaman her şey. Ne vallahi. Bizim takımda bir tek ikimiz çalışıyoruz. Yani bir tek ben çalışıyorum. Sen sadece oturuyorsun yani orada. Ya tamam, ben de işte gözetliyorum ben etrafı. Gelen giden olur mu diğerlerinde? Gelen giden olursa buraya hiç kimseye vermeyiz. Tamam, arabalı yatak o zaman bizim. Ay. Vay vay vay. Yastıkla Rusya burayı ele geçirmeye çalışıyorlar ha. Ben buna izin verir miyim oğlum ha? Ben buna izin verir miyim? Siz şimdi görürsünüz gününüzü. Hemen gidip Türkiye ya da Güney Kore'ye haber vereyim. Bir ses duydun mu lan sen? Yok vallahi bir ses duymadım ama. Bakarız artık, burası bizim kardeşim. Ve yani bak mavi yaptık topraklarımızı o kadar ya. Bir tek şu gerizekalılarla azıcık savaştık ama o kadar olacak yani. Evet, bizim gücümüze karşı koyamazlar. Bumblebee nerelerde lan? Bumblebee'nin işi vardı. Yeni topraklar arıyor. Evet tamam o zaman. O zaman buraya ele geçirdiğimize göre ilk tur bizim yani diyorsun öyle mi? Yani bizim açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi Bumblebee sen neredesin ya? Gelsene oğlum artık bir tanesi bir konuşayım. Neredesin Bumblebee? Hadi çabuk gel ya. Burayı ele geçirdik biz tamam. Buradaki dümbüklerin işi bitti zaten. Şuna Pandalı Yorgan ve takımı. Bunlar ne takımı tutuyorlar? Bunlar ülke takımından bile değiller. Biz bunları yeneriz tabii. Bunlar bağımsız ülke bu. Ve yani bir taraftar bile değil açıkçası. Yani Rusya bir şey diyeceğim. Bizim tarafımızda kim var ya? Ben merak ediyorum. Bizim tarafımızda kimler var? Yani bizim tarafımızda bizi tutan hangi ülkeler var? Ve bizim tarafımız tutan ülkeler Türkiye. Türkiye mi? Türkiye bizim taraftan mı? Yani bizim, evet, bir NATO üyesi olduğu için bizim tarafımızdan. O yüzden o da bize yardım edecekmiş. Ve sonra Amerika var, bize yardım edecek. Daha sonra ben varım. Sen zaten NATO üyesindensin, o ayrı. Bundan sonra nasıl diyeyim? Benden sonra Güney Kore var, Çin falan var. Onlar bizim taraftan. Öteki takımların tarafları ayrı diyorsun he? Yani ayrı. Öyle söyleyeyim. Akla ilk gelecek yere niye saklasınlar ki bunu? Allah'ım ya, delireceğim. Gerçekten delireceğim. Ha, buraları hiç kimse ele geçirmemişken şurayı ben ele geçireyim bari. Ben bir ülke değilim ama takımıma toprak kazandırmam lazım. Niye akla ilk gelen yere buraya koysunlar ki merak ediyorum.
Ha. Sen ne yapıyorsun bakayım burada? Ay ne yapıyorsun be sen? Asıl sen ne yapıyorsun be? Ne güzel kere bayrağımı dikecektim. Orada kal, ellerini kaldır gösteriye astık. Seni böyle yakalarlar işte. Biraz şimdi şuradan bir tensize haber geçeyim mi sen görürsün gününü. De, ya tamam bak gel. Haber geçmezse sana toprakları veririm. Ciddi misin lan? Tabi tabi. Yani ben sana inandım sanki. Allah'ım ya kaç yıllık taraftar seçiyorum ya. Sana mı inanacağım şimdi ben? Neyse. Ya sen de hiç biraz inanma yok mu kardeşim? İnan ya, inan inan. Niye inanmıyorsun? Sen Rusya'nın takımından çık da bizim takıma geç ya. Yok ya. Ne? Yok canım. Niye öyle bir şey olsun ki? Ben takımım seçtim zaten. Benim takımım sizinkinden daha güçlü. Türkiye bile var ya. Sizde ne var ki? Bizde Azerbaycan var, Hindistan var, Yunanistan var. Hep en güçsüz ülkeler var desene. De, görürsünüz siz, merak etme. Toprakları ele geçirdiğimizde. Oo, biz Aravaleta çoktan fethettik bile. Sen merak etme. Şimdi ben gidiyorum oraya. Şimdi seni de öldürmek zorundayım. Ne? Sakın bunu yapma. Yapacak bir şey yok. Ta ta ta. Aa! Allah cezanı versin. Bayılttı beni ya. Bayıltıcı kurşunmuş bu. Aa! Hemen burayı da ele geçirelim ya. Tek başına bizi yenecekmişmiş. Yok daha neler. Beyler bir toprağı aldım. Harika. Bir tamam tamam, çok güzel. O zaman hadi devam ediyoruz. Hadi Türkiye nerede kaldı? Türkiye ya. Türkiye'nin birkaç işi vardı. Geliyor sanırım. Ya Allah biraz çabuk gelsin, şuna söylesin. Arkadaşlar geldim. De, sonunda gelebildim Türkiye. ABD nerede? Çin nerede? Merak etmeyin, gelecek onlar. De, onların bir işi varmış aşağıda. Merak etmeyin, birazdan gelirler zaten. Nasıl olsa. Tabii akla toprak gelince ilk Amerika gelecektir büyük bir ihtimal. Yani. Neyse. Onlar nerede peki? Onlar aşağıyı fethediyor. Aşağıda savaş çıktı da biz niye gitmiyoruz aşağıya? Merak etmeyin, aşağıdaki askerler Yunanistan ve Hindistan. Bir de Suriye var. Onları yenerler, merak etmeyin. He yani gerekirse ben de giderim yani. Yok yok. Ya kardeşim bak ben de az değilim yani. Benim de 84 milyon 4 6 bin nüfusum var yani. Ayıpsın. Ya benim de 146 milyon nüfusum var yani. Ne haber? Neyse bırakın şimdi nüfusu da bizim takımdan hiç ses çıkmadı diye. Dur tersize konuşurum. Alo Çin, nasılsın? Aşağı ele geçirdiniz mi? Evet evet, ele geçiriyoruz şu an.
Her şey hazırlanıyor. Süper süper. Biz şu an hemen yukarıdayız. Arabalı ithaf fethettik şu an. Toprakları maviye boyadık. Burada birkaç tane yaralı asker var. Bunları alıp buradan götürün ki öteki takıma haber iletmesinler. Ve anlaşıldı. Tamam, merak etmeyin, geliyoruz. La abi sen de biraz çabuk öldür şunu ya. Hala ölmedim ya. Sen de çabuk öldür şunu biraz Amerika. Bağırma lan olduğu gibi. Allah Allah. Anca öldür işte. Bize kuru sıkı vermişler anasını satayım. Ya kardeşim, kendi güçlerinizi kullansanız da kuru sıkı ya. Allah'ım yarabbim, neyse. Buraya ele geçirdik ya, gerisi bizden. Aynen. Aynen aynen aynen.